Da yapacağız. Birazdan Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay bizlerle birlikte olacak. Çünkü eğitimcilere sevindiren bir haber geldi. Anayasa Mahkemesi dedi ki Öğretmenlik Meslek Kanunu değişmişti biliyorsunuz. Böyle alt alta yetkilendirildiler. Titirleri değişti öğretmenlerin. İşte daha kıdemli olanlara şunu diyelim, sonrasına bunu diyelim, araya kıdem farkı koyalım, bu maaş hesabına da yansısın. Dolayısıyla eğitimciler dediler ki ya öğretmenler arasında böyle ayrım yapmayın, bakın bu yanlıştır. Şimdi bu önemli ama buna geçmeden önce ekranda gördüğünüz son dakika gelişmesi efendim. Can Atalay, hukukçu, aynı zamanda Türkiye İşçi Partisi'nin milletvekili. Biz ne diyoruz? Yayınlarda ısrarla 600. milletvekili. Hala parlamentoda değil, tahliye edilmedi. Şimdi avukatları aracılığıyla, Deniz Özen aracılığıyla bir tahliye umudu var dendi. Bu tahliye gerçekleşebilir dendi. Başvuru da yapıldı ama Yargıtay oy birliğiyle az önce hayır dedi efendim. Şimdi gerekçe gelecek birazdan elimize. Bu gerekçeyi ilk kez Sözcü ekranlarında paylaşacağız. Şimdi büyük ihtimalle tahliye deniyordu. Neden olmadı? Neden hala tahliye edilmiyor? Seçilmiş bir milletvekili, yemine katılamadı, komisyon üyeliğine seçildi. Orada fotoğrafıyla temsil ediliyor. Şimdi avukat Can Atalay için önceki gün Aladağlı aileler, yine ilk kez bu ekranlarda gördünüz, çağrı yaptılar. Oradaki hukuk mücadelesinde etkiliydi çünkü avukat Can Atalay. Bugünün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alması gereken bir parlamenter. Türkiye İşçi Partisi milletvekili kendisi. Ancak hala tahliye edilmedi. Bakalım bu konuda Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'un yaptığı açıklamalar var. Dün CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir ziyarette bulundu Can Atalay'a. Çıktığında da söyledi, Meclis Başkanı gereğinin yapılması hususunda, tavır beyanı hususunda yazmalı. Bunu yargıyla bu işi bir an önce kotarmalılar. Neden uzuyor dedi. İtirazlarını, taleplerini ortaya koydu Sayın Kılıçdaroğlu avukat Can Atalay adına. Dolayısıyla bu meseleye de eğileceğiz. Bu meseleyi de konuşacağız birazdan. Peki dönelim şimdi eğitim meselesi bir kez daha efendim. Maddeler nedir? Öğretmenler adına ne değişmiştir? Bunu biraz konuşmak gerekiyor. Eğitimcilerin neden karşı çıktığını, başta neden bu konunun ayrıma yol açacağını, bu konuda endişe duyduklarını bir kez daha hatırlatmanın zamanıdır. Şimdi bu arada söyleyeyim tekrar, bir anda soru yağmuru başladı. Görüyorum önüme düşüyor. Can Atalay için son başvuru muydu? Efendim değil. Değil, kesinlikle değil. Böyle bir şey söylemedik. Ancak gerekçesini Yargıtay verdiği zaman, açıkladığı zaman ilk kez Sözcü ekranlarında olacak. Çünkü haber merkezimiz teyit etmek için, red gerekçesini teyit etmek için bir mesaide şu anda. Teyit ettikleri anda ekrana yansıtacağız. Eğitimcileri sevindiren karar. Şimdi geldik Kadem Özbay'a sormaya. Sayın Genel Başkanı, Eğitim İş'in Genel Başkanı'na. Çünkü Neye itirazları vardı? Her itiraz ettikleri madde acaba iptal edildi mi? En çok burada kafa karışıklığı seziyorum mesajlarınızda. Eğitimciler de yazıyorlar ne anlamalıyız diye. Bu iş bitti, kurtulduk mu diyorlar. Çünkü ayrımcılığa yol açıyordu. Bundan tamamen kurtulduk mu bilmiyorum efendim. Yanıtı birlikte duyacağız. Dönelim konuşmaya başlayalım. Sayın Genel Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Can Bey.
Çok teşekkürler. Anayasa Mahkemesi kararı. Öncelikle hayırlı olsun. Bir miktar da olsa yüz güldüren bir karar zannediyorum eğitimciler adına. Bu karar tam olarak nedir? İtiraz edilen her madde iptal edilmiş midir? Eğitimcileri bundan sonra nasıl bir süreç bekliyor? Sorular net, sizden dinleyelim.
Evet. Aslında ülkedeki hukuksuzluğun ve keyfiliğin bir örneğini de bir iz düşümünde eğitim alanında yaşamış olduk. Bir yıl sonra, sınav yapıldıktan sonra, yarım milyon insan bu şekilde kategorize edildikten sonra Anayasa Mahkemesi'nin kararında da tabii gerekçeli kararı görmek lazım. Ama atıfta bulunan maddeler aslında bu sözde meslek kanununun o kanunla ilgili hükümlerinin aslında hukuksuz olduğunu tespit etmiş oldu. Zaten bir yıl boyunca şunu anlatmaya çalıştık. Ortada bir meslek kanunu yok. Öğretmenlerin adı var ama kendisi yok. 12 maddeden oluşan atıf ve yürürlük maddelerini çıkardığınızda zaten 3 maddeye sıkışmış sözde bir kanun vardı. Anayasa Mahkemesi de bu 3 maddeye sıkışmış kanunu özetleyecek olursak bir, adaylıkla ilgili olan süreçteki muğlaklığı ve keyfiliği net bir şekilde tespit etmiştir ve iptal etmiştir. Nedir oradaki muğlaklık ve keyfilik? Orada idareye şöyle yetkiler veriyordu. Komisyonlar net değil, kişilerle ilgili kararlar verecek ve memuriyete girme hakkı kazanmış kişiyi verdiği bir disiplin cezasıyla 3 yıl boyunca memuriyete dönemez ilan edebilecekti. Bununla ilgili hukuksuzluğu ve keyfiliği net bir şekilde Anayasa Mahkemesi tespit etmiş durumda. Ondan sonra ne vardı? Kariyer basamakları vardı. Yani öğretmenlerin çalışma barışını bozan, öğretmenleri ayrıştıracak olan aslında görev ve sorumlulukla ilgili farklı bir tarif olmadan aynı işi yaparken farklı ücretlerle ayrıştıracak bir kriter vardı. Can Bey, burada şuna dikkat etmek lazım. Bu yalnızca öğretmenleri değil, öğrenci ve velileri de ayrıştıracaktı. Yani siz bir veli olarak okula gittiğinizde,
Bu belki de çok daha önemli. Zaten özel okul meselesinde ben hep hatırlatıyorum Kadem Bey, izninizle araya gireyim.
evet, çok tabii.
Bir spor yazarıdır Mehmet Demirkol ama der ki ya eğitimde birliği sağlamadan ulus birliğini sağlayamazsınız. Biz ya eskiden liseye kadar en azından herkes aynı okula giderdi. Şimdi o iş bitti gitti, bakın ayrımı görüyoruz, etkilerini de görüyoruz der. Katıldığım bir yorumdur. Şimdi bu sözünüz yani velileri ve öğrencileri de ayrıştırmaya götürür demeniz bunu hatırlattı bana.
Kesinlikle.
Endişeli bir şekilde.
Tabii ki yani tam da Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde bu var zaten. 3 Mart'ta da Eğitim Öğretim Birliği'nde de bu var. Tüm yurttaşlara eşit ve nitelikli aynı eğitimi devlet eliyle sağlaması lazım. Ancak maalesef ki bu siyasi iktidar döneminde okullarımız nitelikli niteliksiz diye ayrıldı ve şimdi de öğretmenlerimiz çok algısal olarak, tabii ki biz öyle olmadığını biliyoruz ama daha iyi ve daha kötü öğretmen olarak bir şekilde ayrıştırıldı. Biz bunun eğitim bilimlerine aykırı olduğunu ifade etmiştik ama hukuken de aykırılıklarını ifade ettik.
Bakın 1966 yılında UNESCO'nun öğretmenin statü tavsiyesi belgesi var. Bu belgede çok net ifade ediyor. Öğretmenlerin yükselmesi ve gelişmesiyle ilgili öğretmen örgütlerinin ve eğitim bileşenlerinin fikrini alarak yapılması lazım. Eğer zamanda süreçte hani o demokrasi dediğimiz tamamen içini boşalttıkları bir kavram var ya, katılımcılık ilkesini gözetilseydi, tüm uyarılarımız dikkate alınmış olsaydı bugün yeni bir mağduriyet ortaya çıkmadan bu sorun çözülmüş olacaktı. Can Bey, biz Anayasa Mahkemesi'nde bir savunma yaptık. Buradan sizin huzurunuza da bu uyarıyı yapmak istiyorum. Tabii ki kısmen bir müjde gibi görünüyor ama esas henüz ortada değil. Gerekçeli kararı görmek lazım. Hukuksuzluğu aslında Anayasa Mahkemesi görmüş. Ama tabii Anayasa Mahkemesi yasalar üzerinden değerlendiriyor. Biz eğitim bilimi açısından da aykırılığı burada çok net ifade ettik. Hem çocuklarımız hem velilerimiz hem de öğretmenlerimiz arasında ciddi bir ayrışma ve çalışma barışını bozacağını, eğitim barışını bozacağını ifade ettik. Ancak Anayasa Mahkemesi'nde savunmada ben şu ifadeyi kullandım. En yüksek mahkemeden bahsediyoruz. 1 milyon öğretmen var kamuda çalışan Can Bey. Maalesef ki 100 bine yakın adeta devletin bir istihdam politikası haline gelmiş ücretli öğretmen var asgari ücretin altında çalışan. 200 bine yakın özelde öğretmen var. Bu meslek kanunu mesleğini hakaret olarak kabul ettiği için veya bilimsel verilere dayanmayan o kriterler sebebiyle bu sınava girmeyen ve giremeyen bugün 500 bine yakın öğretmen arkadaşımız var kamuda. 100 bine yakın ücretli öğretmenimiz var. 200 bine yakın özel okullarda öğretmenimiz var. Anayasa Mahkemesi'nde biz şu notu düştük. Bu kanunu zaten yasalara aykırı olduğunu ve eğitim bilimine aykırı olduğunu altını çiziyoruz ama yalnızca iptal etmek yetmez. Çünkü yeni bir adaletsizlik ortaya çıkacak. Bu sınava mesleğini hakaret olarak kabul ettiği için girmeyen veya o kriterlere, bilimsel verilere dayanmayan o kriterlere uymadığı için giremeyen kişiler yalnızca iptal ederseniz ve yasa koyucu yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bakanlık bu sefer süreci öğretmen örgütlerini katarak gerçekten eğitimcilerin isteği yönünde bir düzenleme yapmazsa 500 bine yakın kişi bu ek ücretlerden faydalanamayacağı için yeni bir adaletsizlik çıkacak. Anayasa Mahkemesi'nin tabii kararında, gerekçesinde bunu atıf yapıp yapmadığı belli değil ama buradan bu hukuksuzluğun ve keyfiliğin son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrı yapıyorum. Demokrasinin en temel öznesi katılımcılıktır. Gelin eğitimin tüm bileşenlerini bu sürece katın. Gerçekten öğretmenlerin istediği, eğitimin gerçekten hak ettiği ve tüm eğitimcilerin nesnel, objektif kriterlere dayalı, ekonomik olarak da eşit işe eşit ücret ilkesine dayalı, anayasaya dayalı bir kanunu, bir düzenlemeyi birlikte yapalım. Eğer bu çözülmezse Can Bey, bu kanunun iptali evet hukuksuz eğitim birliği kısmen sevindirecek ama yeni bir adaletsizlik yaratacak. Buna çok dikkat etmek lazım.
Dolayısıyla devamı gelmezse bu aşamada kalması da eğitimimiz adına, eğitim birliğimiz dolayısıyla ulus birliğimiz adına endişe verici sonuçlara gidebilir diyor Kadem Özbay anlayana. Çok teşekkür ediyorum Kadem Bey. Kısa, öz, net bir analiz ortaya koydunuz. Biz haberciler de takip ediyor olacağız öğretmenlerimiz adına. Bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür